Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün makarasına bir video çekelim dedik. Bu kaskı bana takım arkadaşım Fatih verdi. Ona teşekkür ederiz. Kendisi bunun mermi geçirip geçirmeyeceğini merak ediyormuş. Ben de çeşitli kalibrelerdeki tüfekleri topladım. Ateşli ve havalı. Ya biz sonucu biliyoruz. Az çok bu hobiyle ilgilenen herkes de sonucu biliyordur ama biz bir deneyelim, öylesine bakalım istedik. PUBG oyunundaki birinci seviye kaska benziyor. Motosiklet kaskı. Taş atsan kırılır yani. Şimdi biz de çeşitli tüfeklerle deneyeceğiz. Hemen tüfekleri de anlatayım kaskı gösterdikten sonra. Elimde 4.5 mm nitro piston değil mi hocam?
Evet.
Havalı tüfeğim var. Bunda kullanacağımız pelletin gramajı belli miydi hocam? Bu arada tüfeklerin kimisi bana ait değil. O yüzden sahiplerinden de bilgi almaya çalışıyorum. Biliyor musun hocam gramajı?
Yok, gramajı bilmiyorum ama pelet orada. Şeye bakabilirim.
Evet, pellet burada 4.5 mm bakır kaplı. Düşmesin, şöyle göstereyim. HN'nin pelleti. 5.5 mm pcp tüfek var. Orta seviye güçte. 18.13 grain pellet kullanacağım bunda. Hoppa. 6.35 pcp tüfeğim var. Hercules Bully bu havalı camiasının Türkiye'deki en güçlü modeli. İstisnasız. Bunda 50 grain bullet kullanacağım. Biraz iri. 36 kalibre tüfeğim var. Bunda tek kurşun kullanacağım. Gerçi yivsiz av tüfeklerin hepsinde tek kurşun kullanacağım. 20 kalibre av tüfeğim var. Bunda da 22 gram tek kurşun kullanacağım. 12 kalibre av tüfeğim var. Bunda da 32 gram tek kurşun kullanacağım. Bakalım nasıl olacak. Bir eğlencesine atalım. Şimdi yakın çekim bir gösterelim abi tüfekleri. Rica etsem senden gelir misin biraz? Ben de o esnada mesafe ölçeri bir çıkartayım. Tüfeklerimiz burada. Davut abiye, Davuthan abiye, Cenk hocama yardımcı oldukları için teşekkürler. En çok kameramanımız Arda Taylan'a teşekkürler bu arada. Şimdi videoyu bitirelim. Gidelim kaskımızı hedefin olduğu yere koyalım. Ufaktan başlayalım atışlara. Mesafeyi ölçelim ve ufaktan atışlara başlayalım. Mesafem 19 metre gösteriyor. Küçükten büyüğe başlıyorum. 4.5 mm tüfeğimle. Bu arada tüfek çok uzun zamandır bu tüfek kullanılmıyor ve sıfırlandığı saçmayla şu an kullandığımız saçmanın arasında çok büyük farklar var. Kurşun değil, bakır bir saçma. Yurt dışında av için üretilmiş bir pellet. Tamam. O yüzden sıfırlama noktalarında, vuruş noktalarında değişiklik olursa vurana kadar devam edeceğim, bilginiz olsun.
Vuruş sağlandı sesten anladığım kadarıyla. Tüfeğimi bırakıyorum boş. Abi buyur gel bakalım. Vurduğum kısımlarda hedefi göstermeye gittiğimde araları kırpmayacağım. Akla soru işareti gelmemesi için. O yüzden buraları ileri sarayarak izleyebilirsiniz. Burası. 4,5 milimetre geçmemiş. Tutmuş. Ki halbuki bu bakır bir pellet olduğu için bulursam pelleti de gösteririm. Bakır bir pellet olduğu için daha fazla penetrasyon yaratır diye düşünüyordum. Bu testi geçtik. Gel abi. Şimdi de 5,5 milimetre 22 kalibre yarı otomatik bir PCP var. Bununla deniyorum. Bunda da 18.13 grain paraşüt pellet kullanıyorum. Bu dediğim gibi çok güçlü bir tüfek değil. Orta sınıf güçte. Bununla deniyorum. Şimdi emniyete aldım. Namluyu emniyetli bir yöne çeviriyorum. Şimdi hedefe gidip bakalım. Bu da burası. Abi odaklar mısın üstüne? Göstermeye çalışalım. Güneşten de parlıyor olabilir. Parlak bir boyaya sahip. Şu an belli mi? Bu 4,5'un olduğu yer. Bu 5,5'un olduğu yer. Bu da buradan vurmuş ve sıyırmış gitmiş. Bu da delmemiş. Şimdi 6.35'e geçelim. Şimdi de 6.35 bull ile ve 50 grain bullet kullanarak atış yapıyorum. Hem tüfek güçlü hem kullandığımız bullet yüksek gramaj. O yüzden takarken sorun olabilir. Atış var. Atışımı yaptım. Emniyete aldım. Bu bolt action zaten yine kurmadım. Yine de emniyete alıyorum ve emniyetle namlunun baktığı yöne çeviriyorum. Hedefe gidelim hemen, buyurun. Bundan ümitliyim. Çünkü bu tüfekle yurt dışındaki videoları izlediğimde domuz avı yapıldığına bile şahit oldum. Pek güçlü bir tüfek. Hemen bakalım. Arkadaşlar bu 4,5 milimetreydi. Bu 5,5 milimetreydi. Bu 6.35 50 grain. Sonuç ortada. <laughs> Yani şöyle şuradan belli olur mu bilmiyorum da delip geçmiş, üstüne çatlak var. Kurşun sıvanmaları da burada. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şu noktadan delmiş. Görünüyor mu abi?
Görünüyor.
Şöyle straforu da gösterebiliriz. Yapılarını da öğrenmiş olduk.
Şimdi 6.35, 4.5, 5.5. 5.5 bana sıyırdı gibi geldi videonun sonunda. Sağlam kalan kısımlarına 5.5'la bir tekrar atış yapıp deneyeceğim. Şimdi 36 kalibreye ateşlere geçtim. Onlarla atış yapacağım. 36, 20, 12. Bu şekilde küçükten büyüğe doğru gidiyoruz. Lütfen Cenk Hocam, Arda Bey, sevgili kameramanımız, kulaklıklarınızı takınız. Ateşli silahlara geçiş yaptık. Yalnız atışı yaptıktan sonra kulaklıkları çıkarırsak iyi olur. Çünkü birbirimizi duyabilelim. Kazaya emniyet vermemek için. Bunda tek kurşunum var. Atışımı yapıyorum. Vuruş oldu mu?
Oldu.
Bir bakalım vuruş var mı? Çünkü bu tüfeğin sıfırlamasından da emin değilim. Şarjör boş. Atım yatağım boş. Ölü noktaya tetik düşürdüm. Silahım güvende. Yine de boş şarjörü takıp kurma kolunu geride boş olduğuna dair bırakıyorum. Burada yer kalmadığı için onu da masanın üstüne koyuyorum. Buyurun gidelim. Vuruş olmadıysa ona bir kere daha atış yaparız. Daha doğrusu vurana kadar atış yaparız.
Oldu.
Evet. Olduğunu görüyoruz. 36 kalibre. 6.35'in hemen yanında vurmuşum. Yani neden anlamadım. 6.35 delip geçtiğimde çatlak oluşturdu. Daha büyük bir hasar verdi gibi. Ama en olarak 36 kalibre tabii daha büyük. Çıkış deliği de daha büyük. Bu 6.35'in de bu 36 kalibrenin de. Strafor'da da delikleri bu şekilde. En son değerlendirme yaparız zaten sevgili Cenk hocamla vuruşları. Orada da tekrar gösteririz. Şimdi 20 kalibreye geçelim. Ağır toplardan başlayalım. Sevgili arkadaşlarım, 20 kalibreye geçiyorum. Lütfen kulaklıklarımızı takalım. Arda Taylan işini garantiye alıyor. Kulaklığını hiç çıkartmıyor. Şimdi bunda da tek kurşunum 22 gram. Atım yatağını doldurdum. Atış var. Maşallah. Güzel. Bayağı iyi oldu. Silahım güvenli. Kurma kolunu geride çekiyorum. Tamam, emniyette. Buyurun hedefe gidelim. Kulaklığımızı çıkaralım. Hava da sıcak. Maşallahı var. Bu <laughs> mükemmel oldu ya. Yani gerçekten az önce dediğim gibi ağır top arkadaşlar. Vuruş noktası burada. Çıkış noktası görüyorsunuz. Şöyle parmağımı bir ufaktan çıkarayım. Güzel oldu.
Bilerek burayı bozmuyorum, tam oturttum. 6.35, 36, 20. 20 böyle yaptıysa 12 ne var çok merak ediyorum. O yüzden merakla 12'ye geçiyorum. Şunu şöyle oturtayım, 12'yi böyle vurayım. Ne dersiniz? Tam sağlam yeri. Başlayalım. Arkadaşlar şimdi son en baba, en ağır top 46 santim namluya sahip. 47 de olabilir, emin değilim. Uzun süredir çok detaylı kullanmıyorum. Pompalı 12 kalibre pompalımla 32 gram kurşun atacağım. Atmadan önce tabii ki kulaklıklarımızı takalım. Fikrinizi sorayım. Arda Bey, sizce ne olur 12 kalibreyle?
Bence orada kask kalmayacak, uçacak gidecek.
Görelim. Cenk Hocam siz ne diyorsunuz sayın balistik uzmanımız?
Oradan düşmesi lazım o kaskın.
Görelim. Düşürmek için çabalayacağım hocam. Atıyorum, kulaklıklarımızı takalım. Atış var. Tüfeğim boş, emniyette. Buyurun gidelim bakalım. Ben merminin gittiği yeri gördüm. Iskaladıysa keza aynı yere düşmüştür. Delip geçtiyse de aynı yere düşmüştür. Çok baba bir atış oldu. Düşmemesinin sebebini de hemen söyleyeyim, hatta göstereyim. Çift taraflı oturttum arkadaşlar. Çok sağlam oturttum. 12 kalibrenin deliği burada. Şöyle göstereyim. Hem buradan hem buradan aldı. Hatta şöyle bir şey yapalım. Buradan deldi ya. Buradan da geçti. Headshot. Karşıda toprak setede çarptığını ben gördüm. Yani beklenen oldu. Hatta şöyle söyleyeyim. Ben 4.5'un bile bunu delip geçebileceğini düşünüyordum. 4.5 ve 5.5 tuttu. 5.5'tan emin değilim. Yan koyarak şöyle şuraya 5.5'la birkaç tane daha atış yapacağım. Bakalım. Hatta buna birkaç tane yapacağım ki sekme ihtimalini ortadan kaldıralım. Tamamdır. 5.5'la başlıyorum. Şarjör kapasitesi 12. Bir atış yaptım. 11 pellet kaldı. Atacağım hepsini. Bakalım nasıl olacak. Tamam arkadaşlar. Bitti. Şarjörümü çıkartayım. Boş, emniyette. Kalsın böyle. Gidelim bakalım hedefe. Ben straforları gördüm. 5.5 hakkını verdiği gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Burası da seken kısım. Bir tane de buradan sekmiş galiba. Gördüğünüz gibi bu da delmiş. Ama belki bu yan daha hassastı. O yüzden deldi geçti. İlk attığım yer burasıydı. Tepe noktasıydı çünkü. Böyle koymuştum yanlış hatırlamıyorsam. Buradan sekip geçmişti. 5.5'un. İlk vuruştan hatırlarsınız. Sonra çevirdim. Böyle koydum. Sonuç ortada. Şimdi bunu kendi aramızda bir konuşalım, tartışalım. Sonuçları inceleyelim. Misafirlerimi de yanıma aldım. Sevgili kameramanım Arda abim, Arda Taylan, Cenk hocam, hem iş arkadaşım hem takımımızın hocası. Üniversitede de hocamdı kendisi. Şimdi abiler, özellikle hocam ne düşünürsün? Yani 4.5, 5.5, 6.35, 36 kalibre, 20 kalibre, 12 kalibre hepsinin tek kurşunuyla, saçmasıyla, bulletiyle atış yaptık. Sonuçlar ortada.
Şimdi baştan başlayacak olursak ben 4.5 gelecek diye bekledim aslında.
Nedir? Özellikle bu pelletle.
Ama pelet biraz ağır. 16.05 gram diyor. Rabbit Magnum var.
Ama bakır kaplı. Yani biraz penetrasyon amaçlı üretilmiş bir pellet.
Evet. HN'nin Rabbit Magnum'u bu. Ben deler diye bekledim ama bilmiyorum.
Delmedi. Hatta şurada bir yerlerde.
Sert olan bölgesine gelmiş olabilir belki.
Burası.
Lastiğin. Evet.
Bu 5.5'un ilk sektiği yer.
Evet.
Bu muhtemelen tam yüzeyi biraz dereceli olduğu için sanırım.
O belliydi zaten. Yani o açıyla çarptığı için zaten delemedi o ama deleceği belliydi. Düzgün bir atışta delerdi o ki zaten yandaki atışlarda da deldi.
Burası. Zaten 6.35 görüyorsunuz hocam şu.
6.35 ben o kadar ağır olduğunu zannetmiyordum o peletin ama şeymiş, 50 grammış, evet.
50 grain kullandım hocam. Hı hı. Özel üretim 50 grain bullet kullandık.
Bayağı ağır bir şey, o delmesi normal, çatlatması da onlar zaten. Yani bayağı ağır bir pelet çarpıyor. 36'nın namlu çıkışı da çok yüksek.
Yüksek enerji çıkar.
Yani o çatlatmadan delip geçti.
36'nın tek kurşunu 14, 12, 16 gibi bir gramdı sanırım. Hepsi aynı gramajda zaten. Hatta varsa bir bakalım. Şu sigaralıkta ben sigara içmiyorum. İçenleri de esefle kınıyorum arkadaşlar. Hemen bakayım, 36 kalibresi var. 150 1050 var. Gramaj bunda yazmıyor. Muhtemelen kutusunda yazar. Onu açıklamada zaten bütün kullandığım mühimmatları gramajıyla birlikte yazarım. Hocam havalılar, yani konuştuğumuz gibi zaten ateşler tartışmaya açık bir konu değil. Ne düşünüyorsun? Ateşler için.
Yani ateşli de bütün kalibrelerin denenmesi aslında iyi oldu. Yani özellikle
Çıkış hızlarını, delip geçmelerini gördük.
20 numarada şöyle bir güzellik var. Nerede onun dedi? Ha, üstteydi değil mi 20 numara? 20 numarada şöyle bir güzellik var.
Evet hocam. Çok temiz.
Çap olarak çok küçük bir çap değil 12 ile kıyaslandığında ama namlu çıkış hızı olarak 12'den biraz fazla. Deliciliği biraz daha fazla olması gerekir 20 numaranın diye düşünüyorum ama şeyde Denemede ikisini de aynı şekilde.
Kullandığım 12 ve 20 kalibre mühimmatlar arasında 10 gramlık bir fark var.
Evet.
22 ve 32 gram. Ona rağmen sonuç ortada yani. 20 kalibrede yok kullanılmaz, şöyle avcı mantığıyla düşünüyorlar.
Aynen.
Domuzda iş görmüyor diyorlar ki ben 20 kalibreyle domuz avlanan insanları da gördüm. 20 kalibre de küçümsenmeyecek bir kalibre arkadaşlar, bilginiz olsun.
20 kalibre candır.
Evet, 20 kalibreci adam. Beni 20'yi sevdiren, alıştıran adam. 12 zaten hocam yani tartışılmaz bir konu.
Evet, o tartışılmaz bir şey. Evet.
Giriş, çıkış.
Müthiş bir enerji.
Sen ne diyorsun sevgili Arda abicim?
Vallahi bana pek bir söz kalmadı. 4.5 kalibre olan tek yaylı, gerçi değil 4.5 oldu değil mi?
Evet.
Ben de mutluydum. Gelecek diye bekledim ama umduğumuz gibi olmadı. Diğerleri zaten hakkını verdi.
Daha hafif bir saçmayla belki tekrar deneriz. Atmayız bunu. Biz daha bunu çok kullanırız. Atışta cam kırmıyoruz malum. Ya hard hedef ya da böyle doğaya zarar vermeyecek hedefleri kullanırız. Hatta pazar mankeni ben buluyorum arada bir. Onun kafasına geçirir. Şöyle 150-200 metrede özellikle buli gibi güçlü havalı tüfeklerle de mesafe atışları yaparız. İzlediğiniz için teşekkürler. Önerilerinizi yorum olarak yazarsınız. Bir de bunun yangın tüpü versiyonunu deneyeceğiz. Herkese kazasız belasız bol isabetli atışlar diliyorum. İyi günler.